Yarın bizi zorluk derecesi yüksek bir maç bekliyor. Ee, sezona iyi başlayan ve özellikle son haftalarda iyi bir hava yakalayan bir rakibimizle oynuyoruz. Şampiyonluğu oynayan bir rakibimizle. Yarın sahada maksimum konsantrasyonla, yüksek istekli ve sahada taktiksel olarak da e, doğru oyunu sergilersek burada kendi evimizde inşallah iyi sonuç alacağımızı umut ediyorum. E, oyuncularımız hazır. Bu, bu tür maçlar biliyorsunuz e, oyuncuları fazla motive etmenize de gerekmiyor ama e, dediğim gibi bizim de e, son al, son hafta aldığımız, son maçta aldığımız galibiyetin devamını getirmek için inşallah yarın hem güzel futbolla, iyi mücadele, yarın güzel bir sonuç alacağımızı bekliyorum. Akintola biliyorsunuz son maçta cezalı duruma düştü. Onun dışında Soner'in bir sakatlığı vardı. Pablo Santos e, bir on günlük sakatlık sürecinden yeni çıktı. O da takımla yeni antrenmanlara başladı. Onun dışında herhangi bir eksiğimiz yok çok şükür. Ya bir tane biliyorsunuz e, belki de e, haberlerde de görmüşsünüz, bir tane e, bir sol bek arkadaşımız var. Olimpik Lyon'un asıl oyuncusu. Şu an kendisi İstanbul'da sağlık kontrolünde. Eğer yetişirse onun transferini bitireceğiz. Onun dışında da açıkçası e, bu saatten sonra fazla bir şey olacağını e, düşünmüyorum. Bir oyuncuyla daha ciddi bir şekilde ilgileniyoruz ama e, daha kesinleşmedi. Son saatte kadar bitirebilirsek oyuncuyu da aramıza katırız. Yoksa bu mevcut kadromuza devam edeceğiz. Valla Boupendza bizim oyuncumuz. Bu saatten sonra da artık e, biliyorsunuz çok transfer söylentileri çıktı. Bazı kulüplerde hem resmi olarak hem de e, kulübümüzle irtibata geçip de tekliflerini iletti. Ama bizim kulübümüz şu an e, gelen tekliflerin hiçbirini kabul etmedi. Biz daha önce de açıklamamızda eğer gerçekten e, kulübümüzün istediği ve oyuncunun da hak ettiği e, değeri bulursa o zaman olumlu bakarız dedik. Ama tabii bu saatten sonra açıkçası e, verip yerine almak, yerine alabileceğimiz oyuncu zor olduğu için bu saatten sonra olmaz. Dediğim gibi kendisi de zaten burada mutlu. Bizimle beraber de inşallah daha çok başarıları takımla beraber imza atacak. Biz yok, biz yine oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Her zamanki gibi e, top rakipteyken takım halinde savunma yapacağız. Top kazanınca da takım halinde hücum yapmaya çalışacağız. Herhangi bir oyun formatımızda işte savunma ağırlıklı oynayacak gibi düşüncemiz yok. Bizim zaten oyun stratejimizde e, hücum var. Benim kafamda da e, hep istediğim ve oynattırmak istediğim şekilde bu, bu. Ama maç içerisinde zaman zaman e, ister istemez hem skorun verdiği hem de işte maçın gidişatına göre zaman zaman bazen işte birinci bölgede savunma yapmanız gerekiyor. Bazen ikinci bölgede, bazen de üçüncü bölgede e, preste e, oynamanız gerekiyor. Maç içerisinde biz zaten bunların işte daha önceki çalışmalarımızda da maçlarda uyguladık. Dediğim gibi oyun içerisinde e, hem taktiği değiştiriyoruz, hem bazı oyuncularımızın mevkilerini değiştiriyoruz, hem de dediğim gibi savunma anlayışımızla hücum anlayışımızı değiştiriyoruz. E, ama herhangi bir bizim kafamızda yarınla ilgili özellikle e, Fenerbahçe karşı savunma yapacağımız diye öyle bir düşüncemiz yok. Ya Mesut değerli bir oyuncu, e, dünya çapında iyi bir oyuncu. E, Türkiye adına da iyi bir transfer oldu. Dediğim gibi yarın rakibimiz inşallah e, oynarsa da oynamasa da biz bugüne kadar e, bireysel anlamda hiçbir oyuncu öyle tedbir almadık. Hani birebir markaj uygulattırmadık. Tabii dikkat etmemiz gereken oyuncu ama zaten e, her maçta e, oyuncularımızın işte o mevkide oynadığımız oyuncuları zaten biz önce analizlerimizde uyarıyoruz. Artılarını, eksiklerini gösteriyoruz. Onunla bir oyun şablonu çıkarmaya, taktik e, ile oynamaya çalışıyoruz. Yarın da onlardan birisi olacak. Herhangi bir önlem falan alınmayacak. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.